Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Falperla Tarot'a hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bugün iki tane destemizle birlikte platoniklere özel bir izleyicimin, dinleyicimin isteği üzerine sizlerle bir açılım yapmak istedim. Bakalım platonik olduğunuz kişiyle alakalı önümüzdeki çok yakın zaman diliminde neler olacak? Birinci deste, ikinci deste. Birinci destemde yıldız var. Yıldızımız var şöyle. İkinci destemde de şöyle bir düşünen birisi var ve kupa dokuzlusu ile birlikte dileklerinin, dualarının gerçekleşmesini isteyen birisi var. Burada da yıldız kartında da çok beğenilen, aslında çok güzel bir kadın veya da çok yakışıklı bir erkek var. Beğenildiğinin, sevildiğinin farkında olan ama yalnız olan, tabii ki platonik olduğu için. Bakalım hangisine çekileceksiniz sevgili arkadaşlar? Birinci desteden ben başlıyorum o zaman. Evet, başlayalım. Nedense şöyle bir kafa karışıklığı hissettim. Arkadaşlar sizlerde. Yani platoniksiniz ama birinci destede bir kafa karışıklığı hissettim. Bakalım ne çıkacak bahtımıza. Hmm. Bak sen şu işe. Oo. Kafa karışıklığının sebebi belli oldu. Şimdi sevgili güzel arkadaşlarım, burada bakın. Aranıza birisi kaynak yapmış mı? Yapmış. Böyle sarışın bir kadın da olabilir bu arada. Böyle çok sarı saçlı. Şimdi sizler çok güzel aslında anlaşabilirmişsiniz ya da zaten anlaşıyormuşsunuz. Sanki böyle bir e, iletişiminiz olmuş. Fakat sonra araya ne yazık ki e, bu kişinin, bu aklınızdaki kişinin, bu platonik olduğunuz kişinin etrafındaki birileri onun aklını çelmiş ve ona bir kadını göstermiş olabilirler. Evet. Onunla iletişim kurmasını sağlamış olabilirler sevgili arkadaşlar. Ve onunla bir başlangıç yapmasını ve bu işin ciddiyete gitmesini istemiş olabilirler. Ama tabii ki bilmeniz gereken bir şey daha varmış. Bakalım bunu bir soralım.
Evet, duygularını size vermek, göstermek konusunda mücadele eden bir insana bakıyoruz şu anda. Birinci deste sevgili arkadaşlar. Neden mücadele ediyorsun benim arkadaşımla? Çok tedirgin. Durumu idare etmeye çalışıyor. Çünkü arkadaş çevresi çok büyük rol oynuyor bu adamın hayatında. Çevresi, hani arkadaş çevresi derken akrabaları da olabilir tabii bunlar. Hani bu sana göre değil veyahut da aşk ilişkinizi gördüler, birbirinizden çok hoşlandığınızı çekemediler, araya birini kaynak yaptılar. Veyahut da bu adamın veyahut da bu kadının arkadaş çevresindeki bu araya giren üçüncü kişi, büyük bir ihtimalle bir erkeğe bakıyorum şu anda çünkü o kadın geldi arkadaşlar. Ee, burada sizin yakınlaşmanızı gördü, kendisi direkt araya kaynak yapmak istedi. O yüzden de bir şey yapamadı arkadaşlarından birisi olduğu için de. Yani illaki aşk yaşamış olmalarına gerek yok fakat burada araya birisinin kaynak yaptığı da aşikar. Onun arkadaş çevresinden birisi. Yani bu kadın ya onun arkadaş çevresinden çıktı direkt, hani sizi gördü de aranızı bozmak için geldi. Onunla yakınlık kurdu. Ya da arkadaş çevresi sizi ondan uzaklaştırdı. Onu sizden uzaklaştırdı arkadaşlar. Fakat diyor ki sincap ruhu ne diyor biliyor musunuz? Kendinize inanın diyor. Siz yeteri kadar zaten güzelsiniz. Çünkü yıldız kartını seçmiştik. Bu destenin üstünde yıldız kartı vardı. Yeterince güzelsiniz, yeterince yakışıklısınız. Yani e, kendinize inanmalısınız. Siz de burayı düzeltecek potansiyel var diyor. Peki yakın zamanda ilişkinizde ne olur? Bu platoniklik biter mi? Kupa şövalyesi geldi. Aslında size gelecek. Evet, bir karar verecek. Evet, bekliyor. Bir şey bekliyor. Bir karar vermek. Tılsım şövalyesi, tılsım kralı, imparatoriçe. Ona biraz fazla gelmiş de olabilirsiniz. İkilemde, evet. Bu yüzden de ikilemde. Ne yapacak son tahlilde? Büyücü geldi. Aranızı düzeltecek arkadaşlar. Bu kişi sizin aranızı düzeltecek. Yani başlamayan platoniklik artık başlayacak. Hem de çok yakın bir zamanda, biliyor musunuz? Çünkü bu adam hani sizinle başlatamadığı için, araya daha tanıdık birisi girdiği için bu konuda pişmanlık duyuyor. Veyahut da aranıza tanıdık birisinin düşünceleri, duyguları girdiği için, yani hani bakma ona, işte şu anda zamanı değil veyahut da bir ilişki için sen hazır değilsin, seni kıracak, üzecek demiş olabilirler. Bu şekilde de onun aklına girmiş olabilirler. Yani illaki bir e, kadın erkek ilişkisi yaşamamış olabilir.
Evet, birinci deste bu şekilde geldi arkadaşlar. İkinci desteye geçiyorum hemen. Platonikler. Evet, bu dileklerinin, dualarının gerçekleşmesini bekleyen kişiyi seçenler. Bakalım sizlerin platoniği nasılmış? Oo, mutlu aile tablosu. Oo, burası evlenmiş, boşanmış birisini veriyor sevgili arkadaşlar. Evet, kesinlikle. Evet. Şimdi ya biliyorsunuz ya bilmiyorsunuz arkadaşlar. Evlenmiş, boşanmış ve e, ya da boşanmak üzere, yani artık her şey bitmiş, çocukları bile olan birisinden bahsediyor olabiliriz. Diğer kartları da bir alalım. Bu yüzden başlatamamış. Aranızdaki sessizlik bundan dolayıymış arkadaşlar. Şimdi ortaya çıktı. Peki burada bakalım gelecek vaat ediyor mu çok yakın zamanda yine? Oo, sizi çok düşünüyor ama. Sizi düşünen birisi bu. Hiç düşünmeyen birisinden bahsetmiyoruz burada. Düşünen adam geldi. Evet, bakın sizinle oturup enine boyuna konuşmak isteyen birisi var burada. Bu hiç de boş bir adam değil sevgili arkadaşlar. Her şeyi böyle en ince ayrıntısına kadar oturup konuşmak, görüşmek istiyor. Peki siz daha platoniksiniz. Tamam, sen evlenmiş, boşanmış olabilirsin. Veyahut da iki tarafta olabilir veyahut da dediğim gibi siz veya o da olabilir. Evlenmiş, boşanmış kişi ama sanki burada bir böyle bir durum var. Bir fikir çatışması var bu adamın ve bir değnek kahyası geldi. Aslında sizinle konuşmak için çok sabırsızlanıyor. Siz de öylesiniz. Fakat burada bir sessizlik var, bir sükunet var. Diyor ki kuğu kartımız geldi. Kuğu ruhu. Derine dalma zamanı diyor. Artık şu kıyıda yüzmekten vazgeçin. Biraz derine dalın. Şöyle bir dalın çıkın. Balıklama atlayın. Yani biraz suyun keyfini <laughs> çıkartın diyor. Ve sizi çok düşünüyor. Düşünen adam geldi. Bakar mısınız? Bu adam iyi bir aileden geliyor olabilir. Veyahut da farklı bir kültürden geliyor olabilir. Veyahut da eğitimli bir insan olabilir. Kendini yetiştirmiş birisi olabilir. Elindeki kristallere bakan aristokrat birisine benziyor karttaki adam. Yani burada e, çok da böyle ne bileyim Alelade birisinden bahsetmiyoruz. Ve mahkeme kartımız geldi. Yüzleşmeler, açıkça konuşmalar, mahkeme süreçlerinin uzaması diyor. Ya işte dediğim gibi boşanmak üzere bu mahkeme süreçlerinden dolayı sizinle başlatamıyor. Ya da oturup gerçekten bir konuşmanız lazım, görüşmeniz lazım. Şimdi neymiş bakalım bu? Platoniksiniz ama neyine konuşacaksınız? Evet. Aradaki bu soğukluk, bu engel her neyse. Evet. Evet. Onu aa, duygularından da bahsedecekmiş sizlere arkadaşlar. Siz biraz belki ona soğuk yapıyor olabilirsiniz. Ha, yani haklı olarak hali hazırda. Eğer ki bu insan evlenmiş, boşanmışsa veyahut da işte ne bileyim size karşı zaten küçük adımlarla gelen birisi olarak görüyorum burada. Ama bu işin sonu gerçekten çok güzel. Bakar mısınız? Yıldızın yanına hem imparator hem de kupa asını verdi. Ee, burada e, bolluk verdi ve bir zafer kartını verdi. Değnek altılısıyla birlikte siz bu kişiyle çok yakın zamanda zafer elde edeceksiniz. Bu ilişki başlayacak. Çünkü zaten derine dalma zamanı diyordu ve bu adam sizi gerçekten de çok düşünüyor. Bir başka yorumu da bu sizin, bu kişi sizin evlenmiş, boşanmış eski eşiniz olabilir. Eski eşiniz için bakıyor olabilirsiniz. Aradan zaman geçmiş olabilir. Hani ne yapıyor, ne ediyor diye düşünüyor olabilirsiniz. Hani hala beni seviyor mu, istiyor mu diye. Evet, sizi istiyor arkadaşlar. Yani bir konuşmalar yapılacak. Aranızda geçecek olan bir konuşmalar var sizin. Evet. Yakın zamanda yine de bir soralım. Ne olacak aranızda? Değnek kralı. Evet, iletişim. Ve kupa kraliçesi. Biriniz koç, aslan, yay, diğeriniz balık, akrep, yengeç olabilirsiniz. Ama tabii ki bu burçlardan olmanıza gerek yok. Yükseleniniz ay burcunuz da olabilir. Burada onlar da çıkar bazen biliyorsunuz. Değnek kralı olarak geldi sizinki. Ee, burada tutkularıyla hareket eden ve gerçekten sizi isteyen bir erkek var. Siz de eğer balık, akrep, yengeç değilseniz de burada e, çok duygusal, cana yakın, sevimli, sempatik, bazen biraz alınabilen bir kadın, kırılabilen, çabuk kırılabilen, çabuk alınabilen bir kadından bahsediyoruz. Aranızda çok yakın bir zamanda an meselesi, belki bu videoyu izlerken bile olabilir, belki bu videoyu izledikten sonra da olabilir. Çok kısa bir zaman içerisinde aranızda bir iletişim olacak ve siz artık platoniklikten çıkacaksınız sevgili arkadaşlar. Evet. İkinci destenin de yorumu bu şekildeydi. Çok tatlı, çok güzel geldi bence. Aklınıza gelen başka açılım konuları varsa yazabilirsiniz. Ben tabii ki seve seve burada yorumlarım sevgili arkadaşlar. Hepinizi kocaman öpüyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.